Eyvallah. Seker şma başı. Allah razı olsun. Elhamdülillah şma ve şbi. Zaza ma Zaza Bingol tipi değişik ha. Şma zamanda Dicle'li. Bu memleketin evladı olan herkese biz hizmeti götüreceğiz. Demeyeceğiz senin dinin budur, ırkın budur, mezhebin budur, etnik grubun budur. Bunların hiçbirine bakmadan bu memleketin her ferdine eşit bir şekilde biz hizmet götürmeye çalışacağız.
İnşallah bu seçimde size oy vereceğiz.
Allah razı olsun.
Hepimiz inşallah size vereceğiz.
Biz nerede bir sıkıntı varsa oraya koşuyoruz. Bunun önünde su toplanmıştı. Dedik böyle olmaz, öğrenciler bu sudan geçemez. Açıklamamızı yaptık, daha medyaya vermemiştik. Hemen müdür aradı, dedi açıklama yapmayın, hemen yolu yapıyoruz. Allah razı olsun, teşekkür ettim. Hadi baba, Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Hoş bulduk, iyisiniz. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Saatler olsun. Kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun abi.
İyisiniz.
Teşekkür ederim abi.
Durumlar nasıl?
Hamdolsun, çok şükür.
İşler?
Yani idare. Sağ olasın.
İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür. Keyfin iyi, sağlığın iyi.
Çok şükür. Elhamdülillah. Nasılsınız abi? İyisiniz? Selam aleyküm.
Nasıl hocam? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Çok şükür. Nasıl durumlar nasıl?
İyidir valla, Allah razı olsun hocam. Oturun bir şey için öyle gidin.
İşler nasıl? Yok, Allah razı olsun.
Valla bir dakika geliriz abi.
Valla biz namaza geçiyoruz, bir selam da
Namaz da
Allah kabul etsin.
verelim. İyidir. İyidir. Eyvallah. Rabbim sizleri muhafaza eylesin. Bir isteğiniz var mı? Allah razı olsun. Nasılsınız?
Faruk Dinç bizim milletvekilimiz tanıyorsunuz.
Allah razı olsun. Merhaba. İyisiniz. Kolay gelsin.
Zeynel abi bizim il başkanımız.
Hayırlı işler diliyorum. Peki. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz. Aleykümselam. Eyvallah. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Eyvallah. Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. Eyvallah. Hoş bulduk.
Kendi gençlerimizi zaten toparlamak için biz bu derneği kurduk.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi Diyarbakır'ın genel sıkıntıları, genel sorunları var. Yani gelen hiç kimse taş üstüne taş koymayı düşünmüyor. Öyle gözle görünür bir şey yok. Ama sosyal tesis açıyorlar ufak tefek bazı yerlerde. Onlar şu anki kayyumların yapmış olduğu tek şey kendi siyasi rantlarını çevirmek. Yani biz böyle bir belediyecilik anlayışı istemiyoruz açıkçası. Yani içinde de olmamıza rağmen, belki de destek de vermemize rağmen bazı partilerin içimizde envai çeşit insan var. Herkesin düşüncesi bir değil. Vardır. Belki de MHP'ye güvenen insanlar vardır. Biz ayrım yapmıyoruz bu şekilde. Önereceğiniz bir proje var mı? Çevre yollarıyla ilgili, sosyal tesislerle ilgili. Yani hiçbir belediye bugüne kadar Diyarbakır'a bir şey yapmadı. Dediğim gibi bak Ahmet Bilgin çok önemli. Ahmet Bilgin'den sonra Diyarbakır'a hiçbir yatırım yapılmadı.
Bir Koşuyolu Parkı yapıldı. Belediyenin şu anda yapmış olduğu tek hizmet parktır, bahçedir. Başka hiçbir şey yok. Onlarda da müthiş rant dönüyor. Yani bizim istediğimiz gelen hangi belediye olursa olsun. Yani gönlümüz tabii o konuda problem yok. Yani siz gelirseniz ne gibi proje üreteceksiniz Diyarbakır'a?
Biz diyoruz ki gençlerimizi kaldırım taşlarına kurban etmeyin. Basit böyle herkesin anlayacağı dille anlatıyorum. Her seçim döneminde bu kaldırımları alıp yıkıp tekrardan yapıyorlar. Birine ihale veriyorlar, birine peşkeş çekiyorlar. Belki biraz da toplumun gözünü boyuyorlar. Biz diyoruz ki o kaldırım taşlara verdiğiniz parayla hani yatırım, proje diyorsunuz ya, bir tavuk çiftliğini bile açsanız o tavuk çiftliğinde bir istihdam sağlanmış olur. Orada gençler işsizdir ya. Gençler işsizlikten dolayı gidip uyuşturucuya bulaşıyor. Bugün işi olan, eşi olan, huzurlu yuvası olan gider uyuşturucu kullanır mı? Kullanmaz. İşsiz kalan gençlerimiz, ben geldim buradaki metrok evleri beraber gezdik. Bazı belki kardeşlerimiz vardı bizimle. Biz burayı da dolaştık. Buradaki sıkıntıları da gördük. Sadece bir kaldırım taşı için harcanan parayla bu çiftlikler açılsa belki Diyarbakır'ın çoğu gençliği bu sıkıntıdan kurtulur. Belki alım gücü insanların bu konuda hayat pahalılığıyla mücadele edilir. HÜDAPAR belediyeciliği denilince insanların aklına hizmet gelecek. Bize hizmetten bahsedeceğiz biz. Biz toplumumuza, halkımıza hizmetlerden bahsedeceğiz. Bu normalde dağ kapıdan ta araştırmaya kadar gidecek bir tramvay projesi ete kemiğe büründü dediler. Nokta nokta belirlediler, animasyonlarını izlettiler. Belki burada animasyonu izlemeyen de yok ama animasyonda kaldı. Artık biz animasyonları izlemek istemiyoruz. Somut bir şekilde bu topluma hizmet eden belediye başkanları istiyoruz. Sadece böyle çakarlı araçlarla gelen, VIP araçlarla gelen insanları karşılayan belediye başkanları değil, yalın ayaklarla gelen, onları kapıda karşılayan biz başkanlar istiyoruz. Diyarbakır'ın aslında projelerden önce en büyük sorunu Diyarbakır sahipsizdir. Gerçekten bu memleket sahipsizdir. Şehir hastanesi yapılacak dendi, 2015-16'da kararı alındı. Şu an 2024'teyiz. Halen ortada hastane yok. O zamanki belki bir hastanenin verilecek ücret ile, parayla bugün 10 hastanelik para belki veriyorsun, şu an o hastaneyi yapamıyorsun. Peki bunlar kimden geliyor? Gidiyor. Bunlar bizden gitmiyor mu? Yani bu basiretsizce yönetime sessiz mi kalacağız? Yok. Nasıl düzelteceğiz? Valla bağırarak düzelmez bu iş. Çağırarak düzelmez. Biz buradaki sağlam idarecilerimizi seçerek bu sıkıntıları gidermiş olacağız. Bugün hastanelere gidiyorsun, hep diyorlar randevu yok.
İnsanlar perişan. Niye? Çünkü 2015'te devlet, yani yetkilileri, Sağlık Bakanlığı tespit yapmış. Buraya 1024 yataklı bir hastane gerekiyor. Sen 2015'te böyle bir tespitte bulunmuşsun. O hastaneyi halen yapmamışsın. 1024 yataklı kapasiteli bir hastaneyi halen yapmamışsın. Peki bu açık nerede kapanıyor? Değil mi? O zaman tespit ettiğim bu açık nerede kapanıyor? Halen bu sorun, bu sıkıntı giderilmemiş. İşte bunun üzerine gideceğiz. Bu konuda Hüdapar'ın belediyeciliğinde herkese net bir şekilde söyleyeyim, şeffaf bir belediyecilik olacak. Yani yapılan hizmet nedir? Kimi işe alınmış, kim çıkmış, ne hizmet yapılmış? Bu konuda Hüdapar'ın belki birinci önceliklerinden de biri şeffaf bir belediyecilik hizmetini sunacağız. Bizim belediyeciliğimizde herkese eşit hizmet sunacağız. Yani şu buradandır, bu buradan değil. Çünkü biz bu memleketin her ferdine hizmet etmek istiyoruz. Ve bu memleket gerçekten güzel bir memleket. Bu memleketten peygamber kokusu geliyor, sahabe kokusu geliyor. Ve birileri bu peygambere, sahabelere düşmanlık ederek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz bu değerlerimizle barışık bir şekilde bu memlekete hizmet etmek istiyoruz. Bu kim olursa olsun, bunun kayyum gelmiş, onların da maalesef bir taş üstüne bir şey konulmamış yani. Yani toplumun bu konuda çok şikayetleri var. Bu tramvayla ilgili, bu da sonuçta onların problemidir. Mesela metro ile ilgili, yani bizden 150 kilometrede uzaklıkta 150 bin mi 200 bin nüfusu olan Elazığ'da şehir hastanesini sen 2017'de yaparsın. 2017 veya 2018 maksimum. Bir 6 yıl önce onu yaparsın. Burası büyük bir şehir. Sadece Diyarbakır'a hizmet etmiyor. Çevre illere de hizmet ediyor. Şırnak'ından, Batman'ından, Siirt'inden, Bingöl'üne herkese hizmet veren bir büyük şehir. Hatta Irak'ına, ülkelere bile hizmet, Irak'tan bile insanlar bizzat gelip burada tedavi oluyor. Böyle bir hizmetin merkezi olan ve batıda İstanbul neyse doğuda da Diyarbakır odur. Ama Diyarbakır bu konuda hak ettiği değeri bulmamış. Asıl sebebi de Diyarbakır sahipsizdir maalesef. Allah'a emanet olun. Eyvallah, Allah razı olsun. Görüşürüz.